Arkadaşlar merhaba. 8-9 ay önce bu tarz bir video yine çekmiştim. Bugün yine güzel bir konuşma yapacağım. Lütfen bu videoyu özellikle benim kanalımı çekemeyenler, sürekli dislike atanlar, kötü yorum atanlar ve bir kanaldan gelip de fake hesap açıp da kanalımı kötülemeye çalışanlar sonuna kadar izlesin. Sonra istediğiniz kadar dislike atın, umurumda değil. Benim güzel takipçilerime de buradan sesleniyorum. Lütfen bana kim olduklarını sormayın. Sadece sizlerden ricam, 8-9 ay önce çektiğim bir video vardı. Açıklama kısmına linkini bırakacağım. Onu izleyin. Niye böyle konuşmalar yaptığımı ve niye bu videonun ikincisini çektiğimi anlayacaksınız. 8-9 ay önce sürekli üzerime geldiniz, bir iftira attınız, atıldı bana. Ben de sabrım taştı ve bir video çektim. Şimdi şu ikinci kanalı açtım. İlk kanalım kapatıldı sahte şikayet ve spamlardan dolayı. Kim yaptı tahminim de var. Ama yapan kişi de zaten ben yapmadım demişti. Ama sadece onu yapmasıyla değil. O kişi sadece bir sürü hesap açmış, kanalımı şikayet etmiş. Sadece o kişinin yapmasıyla değil, farklı farklı kişiler de yapmıştır, buna eminim. Kimsenin günahını almak istemiyorum ama eminim. Çünkü kendilerini bu kanalda bile belli ediyorlar. Yeni kanalı açtım. Dışarıdan ses geliyorsa kusura bakmayın. Böyle bir karar videosu çekmek istedim. Aldığım bazı kararlar var bu saatten sonra. Yeni kanalı açtım. Yeni kanalda devam ediyordum. Her şey çok güzel ilerliyordu. 4900 aboneyiz şu an. 4900 küsürlerdeyiz. 5000'e adım adım ilerliyoruz. Bu yeni kanalda bile beni rahat bırakmıyorlar. Canlı yayınlar açıyorum. Görüyorsunuz. Canlı yayınlarıma geliyorlar. Küfür, hakaret. Canlı yayında kız olursa kıza affedersiniz yavşamalar falan. Hepsini yaşıyorum. Susuyorum susuyorum ama bir yere kadar bu videoyu çekme kararı aldım. Bu videoyu çekme amacım da lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Herkes haddini bilecek. Öyle yok. Öyle ya ama yok. Herkes haddini bilecek. Bana bir kanaldan gelip de fake hesap açıp da benim kanalımı protesto etmek gibi bir hakkınız hiç kimsenin yok. Kim olursa olsun o kanalın takipçisi de olur. Gelip benim kanalımı kötüleyemez. Gereken işlemleri bundan sonra yapacağım. Bundan sonra kanalımı kim kötülemeye çalışırsa, kim Instagram'dan beni protesto etmeye çalışırsa, kim canlı yayınlarıma girip kanalımı protesto etmeye çalışırsa, kötü söz söylerse, kötü yorum atarsa, kötü yorum şu yönde: küfür, hakaret, kendi şahsıma hakaret duyarsam ben direkt uğraşmayacağım. Zaten o kişi de kendini biliyor. O kişiler de kendilerini biliyor. Çünkü bunu yapan sadece bir kişi değil. Birçok kişi bir kanaldan farklı farklı hesap açıp geliyorlar. O kişinin takipçileri de geliyor. Beni çekemeyen insanlar da geliyor. Derdiniz ne anlamıyorum. Ben burada kendimce YouTube Türkiye'de bir engellinin bir şeyler başarabildiğini göstermek için kanal açtım. Videolar çekiyorum ama sizin benimle derdiniz ne bilmiyorum. Hadi bana biriniz söyleyin. Hadi bana biriniz yorumlarda yazın. Eski zamanda engelliler nasıldı? Şimdi zamanda engelliler nasıl? Hadi bana biriniz yazın.
Eskiden engelliler kendinden çekiniyordu, utanıyordu. İsyan edenini bile gördüm. Ben niye bu haldeyim diye isyan edenini gördüm. Hadi bana YouTube Türkiye'de de engelli olup bir şeyleri başarabilen ve halen daha devam eden bir engelli gösterin. YouTuber olmaya çalışanını gösterin. Hadi gösterin. Yok değil mi? Çok az. Benim de bildiğim 2-3 kişi var. Ama yok. Siz insanların başarılarıyla dalga geçmeye çalışan züğürt, karaktersiz insanlarsınız. Aldığım bazı kararlar da var. Onlar da şunlar. Bazı takipçilerim var. İyi niyetle yaklaşmaya çalıştım. Mesaj attınız, cevap vermeye çalıştım. Sürekli yazdınız, sizi kırmamak için elimden geleni yaptım. Ama lütfen şu benim kendi takipçilerimden de rica ediyorum. Instagram'dan yazıyorsanız az yazın. Mesela konuşmaya çalışıyorum sizlere. Elimden geldikçe zaten cevap vermeye çalışıyorum. Ama bir taneniz, aranızdan bir tanenizin yüzünden ben şu anda bir arkadaşımla küstüm. Niye? Sürekli yazıyordu çocuk bana. Montaj yapıyordum, yazıyordu. Ondan sonra video çekiyordum. Çekimlerimin sırasında mesaj atıyordu. Çocuğa belli etmemeye çalışıyordum ama bir yere kadar sabrım taştı. Gecenin bir vakti yine uyumaya çalışıyorum, yazıyor. Derdiniz ne? Dedim ki çocuğa güzel bir dille uyardım. Benim bak böyle böyle çekimlerim var. Sürekli yazıyorsun. Ben rahatsız oluyorum demedim de. Çekimlerime engel oluyorsun. Sizlere video atmam geç gelir. Bilgin olsun dedim. Çocuk bunu yanlış anladı. Gitti benim arkadaşıma haber verdi. Söyledi. Dedi ki Oktay bana böyle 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 dedi. Sonra o kişi bana mesaj attı. Dedi ki sen benim arkamdan iş mi çeviriyorsun? Ben şok oldum. Dedim ne alaka? Sözde ben onun arkasından iş çevirdiğimi düşünmüş o arkadaşım. Artık o takipçim ne dediyse o arkadaşıma bilmiyorum. Ya bundan sonra aldığım kararlar şunlar. Hiçbir takipçime çok az cevap vermeye çalışacağım. Bütün takipçilerime. Saygısız davrananlara gereğini yapacağım. Gerek avukat olsun, gerek başka şeyler olsun ama hiçbir şekilde insanları tehdit etmem. Sadece ben aldığım kararları söylüyorum. YouTube kanalımda ilerlemeye çalışacağım. Ömrüm boyunca da bu kanalı bırakmayacağım. Hayatımda da bırakmayı düşünmüyorum. Dediğim gibi başka bir kanaldan gelip de kanalı protesto etmeye çalışanlar olursa, herhangi bir küfür, hakaret ve benim yayınımdaki insanlara yavşama tarzı bir şeyler olursa direkt ekran görüntüsü alıyorum o kişiyi. Direkt savcılığa, hiç uğraşmayacağım. Avukat savcılık uğraşsın. Ben umurumda değil. O kişiye spamlıyorum. Artı o kişinin kanalını, savcılığa her şeyini veriyorum. Ondan sonra kimmiş neymiş ortaya çıkacak. Gereken bütün cezalar, işlemler neyse yapılacak. Bak geçen mesela 6 saatlik bir yayın açtım. O 6 saatlik yayınımı sizin yüzünüzden YouTube kaldırdı. O kişilerin yüzünden.
Bir kanaldan geldiniz. O kişi kanaldan bir sürü hesap açıp geldiniz. O kişilerin takipçisi bana geldi. Kanalı protesto etmeye çalıştı. Kanalımdaki kızlara yavşadınız. Artı affedersiniz, bu videoyu izleyen öğretmenlerim ve büyüklerimden özür diliyorum. Cinsel içerikli konuştunuz yayında. Sizleri spamlayana kadar canım çıktı. Şu an kanalıma girin. Ya giriyorum. Ya siz giremezsiniz tabi. Engellenenler kısmını size göstersem aklınız şaşar. Hepsi de o gün canlı yayında olan ve o tarz konuşmaya çalışan insanlar. Hepsi onlar. Ve hepsinin halen daha o görüntüleri durur. Hepsinin o engellenen kişilerin isimleri halen daha da o kanalıma girdiğimde engellenen kullanıcılar diye yazdığımda orada hepsinin ismi durur. Ben istesem şu anda onları savcılığa da verebilirim. Ama iyi niyetimden bu seferlik vermedim. Bir daha olursa herhangi bir kanalımı rahatsız etmek, küfür, hakaret ya da başka bir kanaldan gelip beni protesto etmeye çalışırsanız, herhangi bir şey yapmaya çalışırsanız, spam atarsanız, kanalı şikayet ederseniz gereğini yapacağım. Bu benim ikinci kanalım. İlk kanalım kapatıldı. Bunun da kapatılmasına sebep olursanız hiç gözünüzün yaşına bakmam. Hiç para kazanmanız aktif demem. Hiç sizi adam yerine koyup sözünüzü dinlemem. Gider direkt şikayet ederim. Bu videoda herhangi bir isim falan da kullanmadım. Yanlış anlaşılma olmasın. Onlar kendilerini biliyorlar. Kimse bana gelip kanalımı protesto etmeye hakkı yok. Ben başka bir şey demiyorum. Bu arada son bir kapanış olarak 5000 abone olmamıza çok az kaldı. Ben demiştim ki 5000 abone olursam güzel bir kutlama tarzında bir şey çekeceğim. Bir takipçim yazdı. Güzel bir kutlama yap dedi. Aklımda birkaç bir şey var. 5000 abone olmamıza çok az kaldı. 5000 abone olmama el atarsanız sevinirim. YouTube hayatımda bundan sonra aldığım kararlar bunlar. Bilginiz olsun. Madde madde saymadım. Karışık olarak konuştuk biraz konuları. Umarım anlayan anlamıştır. Bu videoya da dislike atacağınızda adım kadar eminim. Keşke YouTube şöyle bir şey getirse. Dislike atan arkadaşları göstersek. Keşke diyorum ama maalesef dislike atanlar yok. Eğer haddinizi aşarsanız ben de gereğini yapacağım. Bu saatten sonra yüreğiniz varsa karşıma çıkın. Yüreğiniz varsa yorumlarda kendinizi belli edin. Ve yüreğiniz varsa sevmiyorsanız da saygı duyun. Kimseden gelip benim kanalım böyle moralimi bozmaya hakkınız yok. Ki sizin gibi züğürt insanları kesinlikle takmıyorum. Hani bir söz var ya, zenginin malı züğürtün ağzını yorar diye. Tam işte bu söz benden size gelsin. Bu arada son kapanış olarak bir çekilişten bahsetmek istiyorum. Daha önce de söyledim arkadaşlar, biliyorsunuz ben bir çekiliş yapacağım. YouTube'dan eğer para kazanmaya başlarsam bir çekiliş yapmayı düşünüyorum.
Bunun için yapmanız gerekenler, çekilişe katılmak istiyorsanız beni açıklamada olan Instagram adresimden takip edebilirsiniz. YouTube'daki videolarımı izlemeniz ve YouTube'dan beni takip etmeniz yeterli. YouTube'dan takip edin. Videolarımı bol bol izleyin. Bol bol yorum atın. Ve Instagram'dan takip edin. Bu üç şey. Üç şeyi yapmanız yeterli. İlk çekilişim Mi Band 4 olmasını düşünüyorum. Aklımda ikinci bir çekiliş daha var. Ya, ikinci bir hak daha var. Yani bir para kazanmaya başladığımda iki seçenek sunacağım size. Topluluk kısmında yazacağım bunu ilerleyen zamanlarda. İki seçenek sunacağım. O iki seçenekten birini siz seçeceksiniz. Ben onu yapacağım. Ya Mi Band 4 ya da farklı bir şey. O da sürpriz olsun sizlere şimdi söylemeyeyim. 87.000 dakikamız kaldı. Onu da tamamlarsak para kazanmamız açılır mı bilmiyorum. Çünkü şu anda sadece son 365 güne bakıyor YouTube. Son 365 güne bakıyor. Çünkü kanalın açıldığı bir yıldan fazla oldu. Kanalın açıldığı bir yıldan fazla olduğu için artık son 365 güne bakıyor. İncelemeye alacaklar. Eğer uygun görülürse para kazanmam aktif olacak. Ben başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Böyle bir kısa bir konuşma yapmak istedim. Umarım anlayan anlamıştır bu sözlerimi. Kararlarımı söyledim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Açıklamada Instagram'ımı bulabilirsiniz. Instagram'dan takip ederseniz sevinirim. İstediğiniz zaman yazın ama sık sık lütfen rahatsız edecek şekilde olmazsa sevinirim. Bazı kişiler kendilerini biliyorlar. Sizleri seviyorum. Benim değerli takipçilerim. Elimden geldikçe sizlere değer vermeye çalışıyorum. Sizlere yazmaya çalışıyorum. Bugünkü açıklama videom böyle bir şekildeydi. Umarım anlamışsınızdır. Anlayan anlamıştır. Gerekli yerlere mesajım gitmiştir. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.